Oynuyorduk işte otuz beşinci dakika İsko'nun at, İsko atmıştı. otuz otuz beşinci dakika mı ne attı? İşte biz tabii çok yorulduk. Aşırı yorulduk. Nefes alamıyoruz. O ara Real Madrid'in e, yarı, a, yarı alanında korner bayrağının orada hemen hemen bir serbest vuruş bir şey var. Ben de tabii e, onu fırsat bilip bir dinleneyim, bir nefes alayım dedim. Tam geri koşarken Fatih Hoca çağırdı beni işte. Engin gel gel dedi. <laughs> Gittim buyur dedim hocam ama hani konuşamıyorum.
Zaten konuşamıyorum.
Çok yani <laughs> çok iyi oynuyoruz işte e, baskılı oynuyoruz, pozisyon bulduk. Gerçekten iki üç tane net kaçırdık.
Evet.
İşte sen de iyi oynuyorsun. İşte hani güzel bir konuşma var. Tabii o ara bir uzun top, işte arkaya doğru bir uzun top. İkimiz de hani Fatih Hoca da ben de topa bakıyoruz. <laughs> Yanımızdan top yükseldi, ikimiz de topa bakıyoruz. O ara Ebu'ya kafaya çıktı işte Isco böyle bir kambur yaptı. Ebu'ya düştü, ıskaladı. Bu, İsko bu sefer topu bir çekti. İki stoperin arasından vurdu. Maç bir sıfır. Hayda bu ara geri bakıyorum. <laughs> Dedim ki nasıl olur dedim ya, inanılır gibi değil dedim. <laughs> Ya, hoca şimdi buraya bakarken hoca bana böyle yaptı. <laughs> Engin dedi buyur dedim hocam. Senin burada ne işin var? <laughs>